Merhabalar arkadaşlar. Altıneller Okulları Fizik Öğretmeni Engin Boyacı ben. Bugünkü konumuz optik alt dalının gölge olayları kısmını işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi gölge olaylarına günlük hayatta mutlaka tanık oluyorsunuzdur. Bir ışık kaynağının önüne geçtiğinizde size benzeyen iki boyutlu bir gölge görüyorsunuz. Peki her ışık kaynağının önüne konulan cisim ya da konulan bir madde gölge oluşturur mu? Tabii ki de hayır arkadaşlar. Eğer bir cisim ışığı geçirmiyorsa gölgesi oluşabilir. Eğer bir cisim ışığı tamamen geçiriyorsa gölgesi oluşmaz. Mesela cam. Eğer bir cisim ışığı yarı yarıya geçiriyorsa yarı gölge tarzında bir gölge oluşacaktır. Dolayısıyla gölge konusunda biz cisimleri arkadaşlar 3 kısımda inceleyeceğiz. Saydam maddeler, yarı saydam maddeler, saydam olmayan maddeler diyeceğiz. Evet arkadaşlar, bizim gölge oluşturabilmemiz için saydam olmayan maddeleri kullanmamız gerekecek. Demek ki gölge oluşturabilmemiz için arkadaşlar bir kaynağın önüne saydam olmayan bir ne koyuyoruz arkadaşlar? Cisim koyuyoruz. Peki gölge oluşması ışığın nasıl davrandığının kanıtıdır. Gölge oluşması ışığın doğrusal yolla yayıldığının bir kanıtıdır. Ki aynı zamanda gölgenin bize benzemesi ya da gölgenin engelin şekline benzemesi ancak iki boyutlu olması ışığın doğrusal yolla yayıldığının bir kanıtıdır diyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Saydam madde dedik. Kısaca bir örnek cam. Yarı saydam madde buzlu cam. Saydam olmayan madde bir taş örneğini verebiliriz ya da işte bir futbol topu olabilir vesaire vesaire. Arkadaşlar <clears throat> gölge oluşumunda bir cismin gölgesini çizerken kaynaktan engelin her iki tarafına ışın göndererek çizeceğiz. Şimdi karşımızda bir örnek var arkadaşlar. KLM cisimlerinin üzerine beyaz ışık düşürüldüğünde cisimlerin beyaz ışığı geçirme yüzdelerinin gösterildiği grafik şekildeki gibidir. Buna göre diyor yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz K cismi ışığın %100'ünü geçirebilmekteymiş. O zaman K'ye biz ne diyebiliriz arkadaşlar? Saydam madde diyebiliriz. Evet.
Şimdi L cismi ise ışığın %0'ı, yani hiç geçirmiyor. O yüzden biz bu cisme opak cisim diyeceğiz arkadaşlar. Opak, yani ışığı geçirmeyen cisim. Evet, kısmen geçiriyor. Buna da ne diyeceğiz arkadaşlar? Yarı saydam madde diyeceğiz. Yarı saydam madde diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi maddelere bakıyoruz. K cismi arkasından bakıldığında X cismi net olarak gözükür diyor. Evet, şimdi arkadaşlar K cismi saydam madde olduğu için X cismini K'nin arka tarafına koyduğumuzda biz X cismini tamamen görebiliriz çünkü saydam madde arkasından bakıyoruz. L cismi arkasından bakıldığında X cismi gözükmez. Evet, opak bir madde. Arkadaşlar opak bir madde. Arkasındaki bir cisme baktığımızda onu göremeyiz arkadaşlar. Evet. M cismi arkasından bakıldığında X cismi buğulu gözlemlenir. Evet, yarı saydam olduğu için buğulu gözlemlenecek diyeceğiz. Cevabımız 1 ve 3 olacak diyoruz. Evet, gölge oluşumu arkadaşlar az önce bahsetmiştim. Arkadaşlar ışık doğrusal yolla yayılır dedik. Bir kaynağın önüne bir engel koyduğumuzda gölgeyi nasıl oluştururuz? Kaynaktan engelin her iki ucuna ışık ışını göndeririz ve perde üzerinde o ışınların arasını belirleriz ve engele benzer bir gölge çizeriz. Evet, eğer bir bölge arkadaşlar, bir bölge hiçbir kaynaktan ışık almıyorsa o bölge tam gölgedir. Hiçbir kaynaktan ışık almıyorsa o bölge tam gölgedir. Eğer bir bölge kaynakların bazılarından ışık alıp bazılarından almıyorsa yarı gölgedir arkadaşlar. Eğer bir bölge tüm kaynaklardan ışık alıyorsa o bölge ise aydınlıktır. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi az önce bahsetmiştim. Burada bir noktasal ışık kaynağı görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar biz kaynakları iki kısımda inceleyeceğiz. Noktasal ışık kaynakları ve küresel ışık kaynakları. Eğer kaynağımız noktasal ise kaynaktan iki tane ışın göndereceğiz cismin her iki tarafına. Eğer kaynağımız küresel olursa bu defa kaynaktan engelin üzerine 4 tane ışık ışını göndereceğiz. Şimdi arkadaşlar noktasal ışık kaynağında gölge oluşumu nasıl çizilecek? Şimdi arkadaşlar şurada görüyorsunuz noktasal bir ışık kaynağı. Evet, üst tarafına bir ışık ışını gönderdik. Alt tarafına bir ışık ışını gönderdik ve perde üzerinde engelimize benzer bir ne çizdik? Tam gölge çizdik. Şimdi tam gölge dedik çünkü bu bölge bir tane ışık kaynağımız var ve ondan ışık almıyor. Dolayısıyla bu bölgeye tam gölge diyoruz. Yani zifiri karanlık bir bölge. Evet, devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada bazen bize şu sorular yöneltilebilecek. İşte engelin yarıçapı verilecek, gölgenin yarıçapı istenecek. Şöyle demek istiyorum ben. Şu mesafeye D1 diyorum. Şu mesafeye D2 diyorum. Şuradaki mesafe D2 olsun. Şuradaki mesafe D1 olsun.
Evet. Bunun yarıçapına R diyelim. Buradakinin yarıçapına da R diyelim. Şimdi arkadaşlar benzerlikten bu mesafenin tamamına oranı bu yarıçapın bu yarıçapa oranına eşit olacak diyoruz. Evet, D1 bölü D1 artı D2 eşittir R bölü büyük R diyoruz. Evet, burası önemli arkadaşlar. Demek ki eğer bize yarıçap ile ilgili bir bilgi sorarsa ya da bir yorum sorusu sorarsa ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Benzerlikten gölgenin yarıçapını hesaplayabiliyoruz diyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Perde üzerinde sadece tam gölge oluşturabilmek için bir noktasal kaynağa ihtiyacımız gerek olmaktadır. Eğer arkadaşlar noktasal iki tane kaynağımız varsa perde üzerinde bu defa hem tam gölge hem de ne oluşturacağız arkadaşlar? Yarı gölge oluşturacağız. Evet, şimdi şöyle arkadaşlar şekli biraz daha büyüteyim ben. Evet, şimdi arkadaşlar eğer noktasal iki tane kaynağımız varsa, ve bunlar arka arkaysa her kaynaktan engelin üzerine ışık ışınları gönderilir. Şimdi şöyle yapıyoruz. K1 kaynağından gönderilen ışınlar şu şekilde. K1 kaynağından gönderilen ışınlar şu şekilde. Evet, yeşil çizgilere dikkat edin. K2 kaynağından gönderilen ışınlar da o kırmızı çizgiler olsun. Şimdi yeşil çizgilerin arası belirlenir. Sonra kırmızı çizgilerin arası belirlenir. Şöyle tekrar çiziyorum. Yeşil çizgilerin arası, sonra kırmızı çizgilerin arası. Şimdi arkadaşlar şu küçük olan kısım her iki kaynaktan ışık almayan yerdir. Şu kısım ise kaynağın birinden ışık alıp diğerinden almayan bölgedir. Eğer bir bölge kaynağın birinden ışık alıp diğerinden almıyorsa o bölgeye biz yarı gölge diyoruz. Burası ne oluyormuş arkadaşlar? Yarı gölge. Şurası ise arkadaşlar ortadaki o merkezdeki yani iki kürenin ya da iki kümenin kesişimi tam gölge olacak. Burası ise neymiş arkadaşlar? Tam gölge olacak diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi burada bazı yorumlar yapacağız. Şimdi arkadaşlar burada bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Yeşil çizgilerin arası K1'den kaynaklanıyor. Yani arkadaki kaynaktan kaynaklanıyor. Dolayısıyla tam gölge alanımız, bizim tam gölge alanımız K1 kaynağına bağlıdır. Demek ki arka arkaya iki tane kaynağımız olduğunda tam gölge alanını belirleyen kim oluyor? Arkadaki, uzaktaki kaynak belirliyor. Şimdi sırasıyla bir iki yorum yapacağız arkadaşlar. Şimdi mesela biz K1 kaynağını Sağa doğru çekersek, K1 kaynağını sağa doğru çekersek yeşil çizgilerin arası büyüyecek. Yeşil çizgilerin arası büyüdüğünde şu tam gölge alan ne yapacak arkadaşlar? Büyüyecek. Dolayısıyla yarı gölge alan küçülecek diyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Peki K2 kaynağını sağa doğru çekersek ne olacak? Şimdi buradan bir şey yapalım. Az önceki kısmı silelim. Şimdi bu defa ben K2 kaynağını sağa doğru çekersem bu defa dış taraftaki daire büyüyecek ama merkezdeki bu küçük dairenin alanı değişmeyecek. O zaman tam gölge değişmez. Yarı gölge alanı ise ne yapar arkadaşlar? Büyür. Dolayısıyla K2 kaynağını tekrar söylüyorum. Sağa doğru çekersek yarı gölge alanı büyüyecek. Ortadaki tam gölge değişmeyecek. Az önce de söylemiştim. Tam gölgenin alanını uzaktaki kaynak belirliyor dedik. Son olarak arkadaşlar şöyle diyelim. Saydam olmayan cismi sağa doğru çekersek ne olur? Şimdi arkadaşlar biz saydam olmayan cismi bu tarafa doğru çekersek ne olacak? Bu defa yeşil çizgi de kırmızı çizgilerin arası da daralacak. Dolayısıyla perde üzerindeki tam gölgede yarı gölgede azalacak. Bir daha söylüyorum. Eğer engeli kaynaklardan uzaklaştırırsam tam gölgenin alanı ve yarı gölgenin alanı ne yapacak arkadaşlar? Küçülecek. Evet, son olarak perdeyi sağa doğru hareket ettirirsek ne olacak? Evet, perdeyi sağa doğru hareket ettirirsek arkadaşlar bakın kırmızı çizgilerin arası giderek daha da genişleyecek. Yeşil çizgilerin arası da genişleyecek. Dolayısıyla hem tam gölgenin alanı hem de yarı gölgenin alanı büyüyecek. O zaman perdeyi uzaklaştırdığımızda tam gölgenin alanı da yarı gölgenin alanı da ne olacak arkadaşlar? Büyüyecek diyoruz. Evet, geçiyoruz buraya arkadaşlar. Az önce yapmış olduğumuz yorumları anlatıyor burada. Şimdi arkadaşlar şöyle diyor. X ve Y cisimleri ışık şiddeti I olan noktasal ışık kaynağının önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir diyor. Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar şöyle diyor. Işık kaynağı diyor sağa doğru hareket ettirilirse K perdesinde oluşan X'in gölgesiyle L perdesinde oluşan Y'nin gölgesi nasıl değişir diyor. Şimdi arkadaşlar gölgenin boyutunu değiştirebilmek için mutlaka ya perdenin uzaklaşması lazım, yaklaşması lazım ya da kaynakla engelin arasındaki mesafenin bir şekilde değiştirilmesi lazım. Şimdi kaynak sağa doğru hareket ettirildiğinde Y engeline yaklaştığı için L perdesi üzerindeki gölgenin alanı ne yapacak arkadaşlar? Büyüyecek. Evet, çünkü kaynak engele ne yapıyor? Yaklaşıyor. Kaynak engele yaklaştığında gölgenin boyutu ne olacak arkadaşlar? Büyüyecek. Peki K perdesindeki X'in gölgesi değişecek mi? Arkadaşlar <clears throat> Kaynağın X engeline dik mesafesi değişmediği için K perdesindeki gölgenin alanı ne yapmayacak arkadaşlar? Değişmeyecek. O zaman şöyle özetleyebiliriz arkadaşlar. Eğer kaynak ile engel arasındaki mesafe değişiyorsa gölge değişir. Eğer <clears throat> kaynakla engel arasındaki dik mesafe değişmiyorsa gölgenin alanı değişmeyecek diyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi perde üzerinde oluşan <clears throat> gölgenin evet alanını çizeriz diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle diyoruz. Burada ne yapabiliriz? Önce K1 kaynağından ışığımızı göndeririz. Işınlarımızı gönderdik ve bölgeyi belirledik. Sonrasında arkadaşlar, evet K2 kaynağından ışığımızı gönderiyoruz. Evet. Bölgeyi belirledik. Yani olay şöyle oluyor arkadaşlar. K2 kaynağı biraz daha geride olduğu için, daha uzakta olduğu için onun oluşturduğu gölge biraz küçük olacak. Evet, K1 kaynağının oluşturduğu kısım daha büyük olacak. Dolayısıyla ikisinin kesişiminin, yani ikisinden de ışık almayan yer burası olduğu için burası tam gölge. Buralar ise ne olacak arkadaşlar? Yarı gölge olacak diyoruz. Evet, geçiyoruz buraya arkadaşlar. Evet, devam edelim. Burada bir yorum sorusu var. Şuna bakalım arkadaşlar. Şimdi burada yine K2 kaynağından engele ışığımızı gönderdik. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? K1 kaynağından buraya gönderiyoruz. Evet, bir şey daha arkadaşlar. K1 kaynağından bir de yukarıya doğru ışık gönderiyoruz. Bakın, şurası tam gölge. Şurada şöyle bir yarı gölgemiz olacak. Şurada ise yine bir yarı gölge oluşacak. Burada neden yarı gölge oluşuyor? K1 kaynağından ışık almıyor normalde. Ama K2 kaynağından ışık aldığı için burası komple yarı gölge oluyor. Burası hem K1'den hem K2'den ışık almayan kısım olduğu için burası tam gölge oluyor. Şurası ise arkadaşlar K1 kaynağının evet şu kısımlarından ışık aldığı için burası yarı gölge oluyor diyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi küresel ışık kaynaklarına geldik. Küresel ışık kaynaklarında küresel kaynakları 3 kısımda inceliyoruz arkadaşlar. Engel kaynaktan büyükse, engel kaynağa eşitse ve <clears throat> engel kaynaktan küçükse. Tekrarlıyorum. Evet, engel kaynaktan büyük olacak, engel kaynağa eşit olacak, engel kaynaktan küçük olacak diyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar küresel kaynaklarda gölge nasıl çiziliyor? Küresel kaynaklarda gölge şöyle çiziliyor arkadaşlar. Bu defa kaynaktan iki ışın değil 4 tane ışını gönderiyoruz. İki tanesini düz gönderiyoruz.
Evet. İki tanesini düz gönderiyoruz. Diğer ikisini ise arkadaşlar, çapraz gönderiyoruz arkadaşlar. Demek ki küresel kaynaklarda evet gölge çizebilmek için iki tanesini düz, iki tanesini çapraz gönderiyoruz. Evet, şu ortada yine kesişimin olduğu yer tam gölge. Buralar ise ne olacak arkadaşlar? Yarı gölge olacak diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada eğer biz kaynağı engele doğru yaklaştırırsak mavi çizgilerin de yeşil çizgilerin de arası büyüyeceği için tam gölge, yarı gölge büyüyecek. Eğer saydam olmayan engeli uzaklaştırırsak, yani sağa doğru çekersek bu defa bu çizgilerin arası küçüleceği için tam gölgenin alanı ve yarı gölgenin alanı küçülecek. Perdeyi ok yönünde çekersek perde engelden uzaklaştığı için tam gölge ve yarı gölge ne yapacak arkadaşlar? Büyüyecek diyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi eğer kaynak ile engel birbirine eşit boyutta ise yine çizim aynı şekilde yapılacak arkadaşlar. Ancak burada yorumlarda ufak tefek değişiklikler olacak. Şimdi arkadaşlar biz kaynağı ok yönünde çekersek ebatlar eşit olduğu için bu çizgiler, yani şu çizgiler, şu yeşil çizgiler birbirine paralel arkadaşlar. Dolayısıyla <clears throat> şu kısım, şu kısım tam gölge. Ben bu çizgiler birbirine paralel olduğu için ışık kaynağını sağa doğru hareket ettirdiğimde bu bölgenin alanı değişmeyecek. Evet. Ondan sonra saydam olmayan engeli sağa doğru çekersem yine yeşil çizgilerin arası paralel olduğu için tam gölge değişmeyecek ama siyah çizgilerin arası daralacağı için yarı gölge kısım küçülecek. Perdeyi ok yönünde çekersek, yani şu tarafa doğru çektiğimizi düşünelim perdeyi. Evet, bu durumda yeşil çizgilerin arası yine değişmeyecek. Tam gölge sabit ama siyah çizgilerin arası genişleyeceği için yarı gölge ne olacak arkadaşlar? Büyüyecek diyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi eğer engel kaynaktan küçükse. Evet arkadaşlar, bu defa işler biraz değişecek. Bakın şöyle, perde bu konumda olsun, perde bu konumda olsun ve perde şu konumda olsun. Bu konumda olduğunda tam gölge burası. Bu konumda olduğunda bakın dikkat edin, tam gölge küçüldü. Normal şartlar altında eğer engel küçük olmasaydı, engel daha büyük olsaydı perde uzaklaştıkça tam gölge de yarı gölge de büyüyordu. Burada ise tam gölge ters davranıyor. Bunun nedeni saydam olmayan engelin kaynaktan küçük olmasıdır arkadaşlar. Perde uzaklaştıkça tam gölge küçülüyor, yarı gölge alanı ise büyüyor arkadaşlar. Bakın burası yarı gölge, şurası da yarı gölge oluyor, şurası da yarı gölge oluyor. Yani perde bir konumundayken büyük tam gölge, küçük yarı gölge. Perde iki konumundayken daha küçük bir Tam gölge, daha büyük bir yarı gölge. Tam kesişimin olduğu yerde perde üzerinde sadece büyük bir yarı gölge oluşuyor diyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce anlatmış olduğum şeyleri anlatıyor. Güneş tutulmasından bahsedeceğiz arkadaşlar. Güneş tutulması güneş ile dünyanın arasına ayın girmesidir. Şöyle bir noktadaki bir gözlemci buradan baktığında güneşi ne yapamayacaktır? Göremeyecektir. Siyah bir nokta şeklinde görecektir. Dolayısıyla bu olaya biz ne diyoruz arkadaşlar? Güneş tutulması diyoruz. Evet, devam ediyoruz. Ay tutulması nedir arkadaşlar? Evet, güneş ile ayın arasına dünyanın girmesidir ve ayın gözükmemesidir. Ayın gözükmediği günlerde arkadaşlar ay tutulması yaşanıyor. Arkadaşlar ay biliyorsunuz bir ışık kaynağı değildir. Sadece güneşten aldığı ışığı yansıtan bir cisim olduğu için biz güneşten ayın üzerine ışık düştüğü zaman ayı görebiliyoruz. Eğer dünya ay ile güneş arasına girerse ne yapamayacağız arkadaşlar? Ayı göremeyeceğiz. Bu duruma biz ay tutulması diyeceğiz diyoruz. Evet arkadaşlar, son olarak bir örnek daha çözeceğiz. Şimdi şöyle diyor, küresel bir ışık kaynağı, saydam olmayan küçük bir engel, KLM noktalarından bakan gözlemciler kaynağı nasıl görür diyor. Bu aslında biraz da güneş tutulmasını anlatacak arkadaşlar. Bunu görsel olarak direkt çözüm üzerinden anlatmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, eğer bir gözlemcinin kaynağı nasıl gözlemlediği sorulursa bahsedilen noktada göz varmış gibi düşünüp o noktadan engele doğru ışık ışınları çizilir. Şimdi göz burada olduğu zaman bu engel arkadaşlar kaynağın tamamını engellediği için biz buradan baktığımızda kaynağı ne yapamayacağız? Göremeyeceğiz. Yani K gibi göreceğiz. Evet. L noktasından baktığımızda L noktasından şu siyah ışınları görüyorsunuz arkadaşlar. Şekli bir tık daha büyütüyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar L noktasından bakıldığında bu defa orta kısmını göremeyecek, kenarlarını görecek kaynağın. Yani L gibi olacak. M noktasından bakıldığında M noktasından ışık ışınlarımızı gönderiyoruz. Göremeyeceğimiz kısım bu kısım olacak. Dolayısıyla M'den bakan gözlemci de şekil 3'teki gibi görecek diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadardı. YouTube Altıneller TV kanalına abone olmayı unutmayın lütfen.